Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Aha, gördüm direkt silah var abi. Gelenler var mı? Var da ne tarafı yeniyorsunuz? Tamam, o taraftasınız. Tamamdır kardeşim, gel geçmeyeyim seni, boş geçmeyeyim seni. Hayır, tümü de açıkmış ha adamın, baksana.
أول لما انزل كده بالصلاة على النبي، أول kill أنا اتاخد في الجيل.
Aa, vallahi bir şey anladıysam senin gibi Arap olayım kardeşim. Aha dur, birisi daha indi. Nereye indi? Şu tarafıya bir yere indi. Altta galiba. Kardeşim tamam, sen oradasın. Karşımda da var. Abi ben direkt şu yukarıya oynamayı deneyeceğim ya. Şuradaki kardeşim biraz bekle. İki tane aynı silah yapmıyorum. Tekini Uzi yapıyorum arkadaşlar. Gel kardeşim, tamam. Altta birisi var bu arada, altımda. Üstümde birisi var. Üstümde. Zıpladı. Şöyle bir şey yapacağım. Kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Silah milan yok mu? Yokmuş lan. Aa, kıyamam kıyamam da ama kıydık, yapacak bir şey yok yani. Şu an dram yaratmaya gerek yok. Şurada bir tane kanzimiz vardı. O ne yaptı? Buradaki kanzi de gitmiş bu arada. Kaç kişi var abi? 5 kişi var. Ha, bir tanesi şurada, gördüm seni. Kalacak mısın orada? Kalmadı. Aa, kankisi de var arkasında. O da gitti. İkisi de gitti. Ben oraya bir oynayayım ufaktan ya. Bekleyin. Bekle bekle. Geliyorum yanınıza. Oo, yavaş yavaş yavaş. Alo alo, bana da bırakın lan. Lan bitirmeyin lan. Kaç kaldı? Oha. Oyun bitti anasını satayım. Bitirdiniz lan. Niye öyle bir şey yaptınız? Şöyle geçeceksin sen. Aa, vuramadım. Aa, arkadaşı kalktı bu arada. Canı yok arkadaşının. Bir dakika, ikisinin de canı yok. Şöyle bir şey yapacağım. Kardeşim şöyle. Sen neredesin? Sen de buradasın. Tamam. Abi iki kişiyi aldık. Geriye bir kişi kaldı. Sen neredesin güzel kardeşim? Sen de lazımsın bize. 4 eşimiz var. Yani az ama telafi etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor bu. Ver kardeşim ver. Bak bu sonuncu adam çok tehlikeli. Kesin var ya bottur anasını satayım. Böyle dedim ya. Şöyle bir arkalara bakınacağım arkadaşlar. Bu sonuncu arkadaş nerede Allah bilir. Hani ses soluk yok. Neyse, daha fazla şey yapmadan hemen gideyim çağırayım ya. Mega'yı çağıralım bir dakika. Sen lazımsın abi. Sen gel bana. Heh, tamam. Bu arada arkadaşlar çağıramıyorum. 6'ya çıktı buradaki olan sayısı. Hay maşallah hay maşallah akıyor. Gelin abi buralara gelin ya. Es geçmeyin burayı. Tamam, gördüm seni. Seni direkt ben bir çekeyim abi. Hay koluma bir dakika. Heh, tamam, son mermiyle öldü. Bu arada arkasındaki adam da öldü. Bak 6 ilik birden 3'e düştük. 3 kişi gitti aynında. Lan ne yaptın lan öyle? Helal olsun valla. İçimden geçtin diyebilirim yani. Arkadaşlar o içimizden geçen arkadaş hala yukarıda. Abi çağır şunu, çağır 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 çağır. Aa, gördüm seni gördüm seni. Bomba atmasan tatlı olur. Bir şöyle bir şey yapacağım. Ben atacağım. İnşallah sen de bomba çekmemişsindir. Şöyle bir şey yaptım. Düşmedi. Tamam, bir tane daha atacağım. Bu bir tane daha atmayacağım anlamına gelmiyor. Şöyle bir tane daha attım. Aa, molotof attı. Kardeşim bir tane de molotof atıyorum. Solumda ses var. Tepemde tepemde. Aha. Neredesin lan?
Şu tarafta ses var. Seni bir aradan çıkartalım artık. Bot musun, adam mısın? İsmin hani bot gibi değil, ismin adam gibi. Bilemeyeceğim artık. Şöyle bir delilik yapacağım. Tamam, önümde bir tanesi aşağıda. Kardeşim sen mi git, sen mi git Miraç? Tamam. Zor, zor bela olsa da vurduk seni. Bir tanesi burada. Gördüm seni. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Yapamadım. Pardon. Arkadaşlar bu kankimizin geleceği yok. Benim de onu oynayacağım yok. Şöyle bir şey yapıyorum. Zaten burayı göremiyor. Her halükarda buraya gelmek zorundasın. Ver abi. Ah, P90. Tamam. Çektik. Pochinki inişimizi yaptık. İlla ki burada bir kişi vardır ya. Aha derken bir tane botçuğumuz. Tamam kardeşim gel. Yani bot bottur, adam adamdır arkadaşlar. An itibariyle 8 leşimiz oldu lan. Dur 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 dur, anlaşabiliriz. Senin orada ne işin var? Aa bir dakika, o robot oynarsa sıkıntı. Robot oynarsa sıkıntı. Şöyle bir şey yapacağım. Gördüm seni, gördüm. Ben o evde değilim. Buradayım güzel kardeşim. Seni direkt finishliyorum. Aa bu orada vurduğumuz adam. Tamam. Yani bir iki adam net vardır dedim. Bakın arkadaşlar. 3 leş aldık şu an. 3. Hop seni de şöyle çektik mi tamamdır. 10 leşimiz oldu. Yani arkadaşlar buraya kadar izlemişken hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, yani like atmayı da unutmayın ya. Şöyle ucundan mutlu edin bizi bayram bayram. Bu arada bayram demişken bayramınız mübarek olsun. Şurada bir tane dropçuğumuz var. Gel kardeşim sana bir bakalım. Sende ne vardır? Tamam boş bu boş. 50-50. Aha tepemde adam var. Gördüm seni. Seni dur bir dakika, sana geleceğim, sana geleceğim. Bekle, sakin kal. Ozan bir şey sanki Ozan adın. Kardeşim onu yapmasaydı neydi be? Aa çekemedim, çekemedim. 7 saniye bekletecek yine, 4 saniye. Dur bekle. Robotuma sıkma. Robotuma sıkma bak. Bak. Ha tamam aldık seni. Seni şöyle atacağım. Atarken de şöyle tarasam. Aa kolum yok, kolum yok, kolum yok. Üf can koymadı, can koymadı, can koymadı. Vallahi helal olsun, düşebilirim, düşebilirim. Bir mermi değdirse düşeceğim. Kardeşim bekle. Vallahi bir mermi koysan düşeceğim ya. Şöyle bir şey yaptık tamam. Ulan Ozan, ulan Ozan can koymadın ha. Oğlum sen benim kafama nasıl vurdun lan? Helal olsun ha. Benim bir can basmam lazım arkadaşlar. Şurada şöyle bir dur. Tamam bastım bir ilk bunu. Tamam. Buradan da şunu bastık mı? Tamamdır. Tepemde adam var. Gördüm seni. Bekle bekle. Bak seni direkt almam lazım şöyle.
Hop. Lan aldık da alamadık. Arasında bir şey. Dur şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Yedin mi sen onu? Yemedin. Çok kötü, çok kötü. Şöyle direkt üstüne uçabileceğim mi? Yok. Lan patlattın lan, patlattın lan. Gel kardeşim. Oo bayağı yedin, bayağı yedin. Canı yok, canı yok, canı yok. Kaçma buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Kaçma, oynayacağım sana direkt. Neredesin? Tamam. Ulan ulan beni ne kadar uğraştırdın sen ya. Dur kafana sıkmayayım diyeceğim de kafana sıktık galiba. Neyse. Bizim kaslan iyidir ya. Seni de çektik mi direkt tamamdır. Patlattın lan, patlattın lan. Yazık değil mi lan? Aha birisi geliyor. Neredesin? Aha sen geldin. İn bakayım oraya. Nereye indin? Tamam. Aha vuramadık. Abi bugün kolsuzluğum üstümde. Harbi diyorum kolsuzluğum üstümde. Şöyle bir şey yapacağım. Sıçabiliriz. Tamam. Tamam sen gittin, sen gittin. Ama bu sefer bıçağı hak ettin ha. O molotof sönerse bıçaklayacağım seni. Hatta dur bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Ding. <laughs> Bu da bıçaklamaktan sayılı. Yani kolumuz yok da kardeşim. Kafamız çalışıyor yani. Öyle diyeyim sana. Üstümde adam var. Kanki gel buraya. Kaçaman kaçaman gel. Sen onun kankisisin değil mi? Sen var ya sen bekle bekle. Sana da bir bıçak atayım da görsen. Aa kankisi geldi, kankisi geldi. Dur bir dakika o zaman şöyle bir şey yapacağım. Seni direkt finishleyeceğim. Bunun kankisi geldi. Aha şurada. Kardeşim sen de bir git. Tamam o gitti. Aa bu bir dakika 3 diyordu. Acaba seni çekmeden önce mi 3 diyordu? Senin 50 mermin kaldı. Sana biraz aynen kardeşim. Arkadaşlar şurada iki kişi vardı. Bunlar onlar mı bilmiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Bir şuradan bana bulutları ver bakayım. İçinde P90 var mı? Yok. Çok kötü ya. Şurada adamlar vardı. Acaba onlar... Aha burada burada gördüm. Gördüm bak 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 bak. Kardeşim. Daha önündeki adam vuramıyorsun. Oradan oraya 3x sprey atıyorsun. Sen nasıl bir adamsın? Kardeşim. Lan ye lan ye lan. Oho kolumuza var ya. Arkadaşlar anlıyorsunuz ki buradan ben kolsuzum. Tamam bitti bu kadar. Teşekkürler. İzlediğiniz için saygılar, hürmetler. Kafama vurma. Of. Lan iyi ki de kafama vurma dedim ha. Ama kafama vurmadın, helal olsun. Ben size oynayacağım. Derken robot geldi arkadaşlar. Bir tık sıçtık gibi sanki. Bak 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 bak. Tamam düştü bir tanesi. Onun AVM'si vardı. Şöyle bir şey yapayım. Smokladı, direkt smokladı, direkt smokladı. Ben bunları oynayabilir miyim? Oynayamam büyük ihtimal, düşecek gibiyim. Aha gördüm seni. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam gitti o direkt. Çok iyi. Direkt öldü, direkt öldü. Burada da adam var mı bilmiyorum. Şöyle bir şey daha yapacağım. Aa bunlar nerede? Bunlar gitmiş. Öldünüz mü lan yoksa? Allah Allah.
Bunlar ne yaptı? Bunlar gitmiş. Nereye gitti? He, yakıtı bitmiş. Oğlum siz az değilsiniz ha. Araba ne alaka lan burada? Ha, şurada birisi var. Kardeşim sana biraz sıkacağım. Lan oha lan, düş lan düş lan. Düşmedi daha. Direkt o tarafa oynamaya gideceğim. AVM'liler orada. Şuraya oynayacağım abi direkt. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Şuradan birisi uçarak geliyor. Aha, kafaladık biz birbirimizi. Şöyle bir şey yaptım. Emin burada. Kardeşim seni direkt çekmek zorundayım. Tamam çektik. Burada bir tane daha adam var mı? Lan ben buna çok sıkmıştım ha. Gayret alanı da veriyor. Alan çok kötü bir yerde ya. Bakalım nasıl bir yer. Aha, AVM'yi vurdu. Arkamdan bir yerden vurdu. Tarama. Taradı taradı. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Alana güzel bir yer var mı? Var mı? Bir dakika şöyle bir bırak. Aha, şuradaki evler. Şuradaki ev. Şuradaki ev. Araba yeri. Aha, gördüm sanki seni. Bir dakika. Kardeşim kolum yok. Kolum yok. Tamam sen orada dropta kaldın. Sen alana gelmezsen çok tatlı olur. Arkama bir smoke atacağım diyeceğim de smoke'um yok. Hay sen gene be. Arkadan yemek istemiyorum ya. Tamam sen çıkacaksın. Her türlü çıkacaksın. Ben şöyle bir... Arkadaşlar. O adam alana gidiyor. Biz de şuradan şöyle alana gidelim ki çakışmayalım. O da burayı aldı. Üstüme aldı. Oha lan, içeri girmişken vurdu bana bu arada. Üstümde. Atladı. Tamam tarıyor. Ben yiyecek o. İçeriye oynaması lazım. Kalktı. Lan sana niye sıkmıyorlar? Şurada birisi var. Kafa yedi. Body yedi. Tamam öldü direkt. Çekildi. Çok iyi. Üstümde diğeri. Abi <laughs> adamla üst üsteyiz ya. Şaka gibi. Diğerleri şuraya smokladı. Bak bomba deneyecek bir yerden de bombayı atamazsın herhalde bana. Ha tamam, köşelere deniyor. Şu diğerleri nerede? Tamam o tarafta. Ben şu boost'u bir daha basayım. Diğerleri arabayla çıkıyor. Bir tanesi çok yedi. Bir tanesi düştü. Seni direkt çektim. Tamam. Diğeri o tarafta. Aşağı mı atladın? Abi diğer adamdan da fokus oynayamıyorum ki. Kardeşim birimizden biri gidecek. Tamam gidiyor.
Kardeşim kaçarın yok bu sefer ya. Bu sefer kaçarın olmaması lazım. Tamam. Yani zar zor bela vurduk. Diğer adam şu önümde bir yerde. Tamam. Teke tek kaldık. Kaç leşimiz var? 20. Senin de alırsak 21. Mermiler çok iyi. Aşırı iyi. Tamam ya. Tamam. Gördüğüm gibi seni. Şimdi arkadaşlar sabır oyunu. Bakalım. Ah. Tutuştu tutuştu. Lan bomba mı attın sen? Molotof gitti mi? Yok. Tamam. Demek ki daha da denemiyoruz abi. Bu arada alan verecek arkadaşlar. Onun önüne doğru atmam lazım. Geldiği zaman hem molotof vursun hem de ben vurayım. Aha araca bindi. Abi mermileri boşa sıkmak istemiyorum şu an. Çok az mermim var çünkü. Tamam oynuyor. Çok iyi. Gel kardeşim. Tamam bir iki tane yedi. Sen gittin. Sen gittin. Her türlü gittin. Yani mermileri boşa sıkmak istemiyordum. Çok iyi. 21 leşimiz var. Yani buraya kadar izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Öpüyorum bak sizi. Bekleyin. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha konuşmam bitmedi. Arkadaşlar toplamda 21 leşimiz var. 3646 hasarımız var. Videoyu buraya kadar izlemişken hala kanala abone olmadıysan abone olmayı, like atmadıysan da like atmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.